Liverpool bin dokuz yüz elliler. Gri gökyüzü, boş cepler, ikinci el gitarlar. Nasırlı parmakları olan dört genç rüzgarlı bodrumlarda prova yaparken bir gün dünyanın onları dinleyeceğini hayal ediyorlardı. John, Paul ile bir kilise şenliğinde tanıştı. El sıkışmaları saniyeler sürdü. Etkisi ise nesiller boyu yankılanacaktı. Bir grup doğmuştu ama henüz The Beatles değillerdi. Kuralları basitti. Prova yoksa konser yok, okul yoksa rock and roll yok. Ve sözsüz bir anlaşma. Dünya imkansız dese bile asla pes etmeyin. Başlangıçta müzik öğretmenleri Paul'a müzikte hiçbir şey olamayacaksın demişti. John'un teyzesi Mimi, gitar çalmak güzel ama bununla asla geçinemezsin diye uyarmıştı. Ringo çocukken hastalıklıydı. George çok sessizdi. Ama hepsi her gece bir avuç bozuk para için çalmaya devam ettiler. Çok az kişi bilir. İlk davulcuları Ringo değildi. Grup Hamburg'da neredeyse dağılacaktı. Paul müziği bırakıp öğretmen olmaya karar verdi. John hiç bahsetmediği bir mektup yüzünden gruptan ayrılmak üzereydi. Mektupta ne yazıyordu? Bu sır bugüne kadar hala gizli. Hamburg'da bir şeyler değişti. Dumanla dolu kulüpler, bütün gece süren konserler. Sadece üç saat uyku ve alkış yok. Peki Aralık ayında The Cavern Club'da ne oldu? Bu hikayeyi sadece birkaç kişi biliyor. Brian adında genç bir menajer içeri girdi. Tek bir akor duydu. Kimsenin göremediği şeyi gördü. Cevap artık Liverpool'da bir tavan arasında kilitli duran yırtık bir deftere yazılmıştı. Plak şirketleri güldü. Gitar gruplarının modası geçiyor. dört, beş, altı kez reddedildiler. İlk single'ları Love Me Do anında hit olmadı. Ama seslerinde bitmemiş bir şey vardı. Dünyanın beklediği ama henüz bilmediği bir şey. Gerisi Beatlemania, Ed Sullivan, saç kesimleri, Rubber Soul, Revolver, Abbey Road, Four Lives, Always in Motion. Ama John, Apple Corps'un çatısında son canlı konserlerinde Paul'a ne fısıldadı? Sadece rüzgar ve Paul duydu. İnsanlar merak ediyor, Beatles olmak neye mal oldu? Cevap, büyük olasılıkla hiç kaydedilmeyen, hiç yayınlanmayan, bitmemiş bir şarkıda saklı. Beatles'ın hikayesi sadece müzikle ilgili değil. Garip başlangıçlar, garip sonlar ve her zaman bir nota daha dinlemek istemenize neden olan bir melodinin büyüsüyle ilgili.